Hain eller bir yandan Mehmetçiğe kurşun sıkıyor, diğer yandan sokaktaki vatandaşın canına ve malına kastediyor. Planlı olarak sürekli tansiyonu yükselten huzur bozucular vatandaşı önceki yıllarda olduğu gibi sokağa dökmek istiyor.
Türkiye geçmişte de bunu yaşamıştır.
Toplumun sinir uçlarına dokunarak Anadolu insanı üzerinden karanlık oyunlarına yenilerini ekleyen karanlık eller huzur ortamının bozulmasını amaçlıyor.
Türkiye birileri tarafından toplumsal ayrıştırmaya doğru götürülmek isteniyor. Bunlara engel olmalıyız. Bir konu sokağa yansıdığı zaman maazallah kontrol edilmez facialara yol açabilir.
Türkiye'nin buna benzer hadiseleri geçmişte de yaşadığını hatırlatan Nuri Gürgür, yaşananların bugüne kadar ülkeye çok şey kaybettirdiğini dile getirdi.
altı yedi Eylül olayları vardı bin dokuz yüz elli beşte yaşanmış olan. O gün İstanbul tarumar edilmişti. Kitle psikolojisi öyle bir noktadır ki bu bir kere yükselişe geçtiği ve patlama noktasına geldiği zaman bunu kontrol etmek mümkün değil.
Gürgür, demokratik açılım sürecinin tamamlanması halinde Türkiye'nin yalnızca bölgesinde değil, uluslararası arenada kazanan bir ülke haline geleceğini söyledi.
Türkiye kendi haline bırakılıp bu tip problemlerini aşması halinde e, sadece bir bölge gücü olmaktan çıkar, e, bir Avrasya gücü haline gelir.
Tahrik sürecinin artarak devam edebileceği tehlikesini de hatırlatan Türk Ocakları Genel Başkanı, vatandaşlara asla itidali elden bırakmayın diye seslendi.
Hepimizi üzecek, e, hepimizin uykularını kaçıracak olaylara muhatap olabiliriz. Ama bunlar bizim doğru yöntemimizi, belirlediğimiz doğru hedefleri saptırmamız için e, bir gerekçe olmamalıdır.